Merhaba arkadaşlar, bugün sizler arkadaşlar, ben Duru arkadaşlar bu arada.
Ben de Berrak. Ben Berrak. <laughs>
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Masterchef yapacağız. Masterchef kakaolu ekmek yapacağız. Bakın kısa bir şey olacak arkadaşlar. Nasıl olacak çok merak ediyoruz. Hadi başlayalım.
Pasta süsü nerede arkadaşlar? Arkadaşlara söyledim.
Aa, evet arkadaşım burada.
Benim elim Oo!
Arkadaşım burada pasta süsü. Allah baharat koktu.
Arkadaşlar pasta süsü şunun içine saklanın, ben açmayayım.
Şimdi
Ah karıştı ya.
bu limon tuzu.
Limon tuzu ne işe yarar?
Dur bir. Şu birinci pasta süsümüz. Sen göster onu arkadaşlara.
Bir bakabilir miyim? Boncuklu arkadaşlar. Şunun tadı çok güzel. Ona gerek yok zaten.
Damla çikolata.
Bir de damla çikolata var arkadaşlar.
Bence hiç damla çikolata koymaya değmez. Başka yok.
Arkadaşlar ben ilk önce
Aa bak şu da var.
Arkadaşlar ben kaşığı alıp süreceğim.
Hayır daha sürmeyeceksin. Daha süreli. Süreli süreli.
Süreli kaç dakika? 10 dakika tam süre.
10 dakika değil.
Arkadaşlar bir saniye.
10 dakika. Ben tabletini getirsen.
Hadi.
Sen neye süreceksin ki?
Ya şuradaki süreden bak.
Al kendine tablet al. Ay tablet.
Ya dur tabletimi getirme.
Ay, bu kaşık da benim bu arada.
Ya ben çıkardım.
Arkadaşlar Berrak da gelsin öyle başlayacağız.
Ya.
Başladık.
Kaç dakika? 10 dakika.
10 dakika yapacağız. Zil çalacak mı? Annemden yapalım. Annem.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben annemin telefonunu aldım. Annemin telefonundan açacağım.
Bir kapa ya.
10 dakika. Başladım. Başladım. Hayır o benim.
Ya çık. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun onunla? Ben güzel tatlı kaşığı aldım arkadaşlar. Onunkisi çirkin olacak inanıyorum. Limonata ben kazanmıştım arkadaşlar. Onun ikisini de çekeceğiz çünkü yayınlayamadım ben onu. Benim kanalda yayınlanacaktı, yayınlayamadım. Arkadaşlar şöyle güzel yapmamız lazım. Alarm kurdum. 10 dakika. Abi ben mi?
Oha.
Ben şunu yapacağım.
5 dakika kursaymışız keşke.
Ya. Ay.
Ver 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 dur.
Ben ilk önce şöyle boncuklarından atayım arkadaşlar. Annem beni seçebilir arkadaşlar. Ben yemek konusunda iyiyim yani.
Hı.
Oha. Çok koydum. Böyle pastalarımızı göstereceğiz.
Görünüşünü de bu arada Berrak, görünüşünü de düzgün yapmaya çalış, ona da puan verecek annem.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar benim yemek konu bebeklikten. <laughs> Ne mi? Sadece onu yapıyor arkadaşlar. Ben yemek konusunda iyiyimdir.
Evet.
İyiyim ben.
Yalan.
Ben salsalı tek başıma hamburger bile yaparım. Ben yapamam da annem yapar.
Sus bence. <laughs>
Böyle kenar oldu ya, bundan bir şey olur mu? Benimkisi şöyle oldu arkadaşlar.
Daha süremiz var. Şeyler ekleyebiliriz.
Kaç dakika?
Daha bayağı bir var.
Oo! Şşş, geldi.
Burada ikimiz de hangi şeyleri kullanırsak o kişi de aynı şeyleri kullanacak. Yana su falan da koyabiliriz. Tepsiyi de hazırlayacağız.
Ben bir şey yapmayacağım.
Tepsi de hazırlayacaksın.
Ben su yapmayacağım.
Sunum illaki var.
İyi, çok iyi yapacağım. Benim de aklıma çıkmam lazım. Uy uy.
Arkadaşlar benim sonuçta biraz daha zamanım olduğu için hiç acele etmiyorum. Sunumumu da yapacağım.
Hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir şey. Çalamazsın, fikir çalamazsın.
Hayır, soda koyamazsın. Soda koyamazsın. Su konulur.
Soda koyabilirim.
Hayır, soda konulamaz.
Var.
Soda konulamaz.
Arkadaşlar yorumları yazın, hile yapıyorsun, buraya kışkırtma yapacağım.
Hayır. Hayır ya.
Neden?
Olmaz. Vallahi ben de izin vereyim. Böyle şunları da daha zamanımız varken
Bana.
toparlamayalım.
Satın alalım.
Arkadaşlar.
Son kaç dakika? Allah 6 dakika. Şimdi şu an biraz uzun sürecek. Ama arkadaşlar ben kazanacağım. Sunumum da var.
Aynı tepside götürebiliyor muyuz?
Hayır, farklı. Böyle neymiş bu? Gül kurusu da koyacağım. Suyu.
Arkadaşlar annemin benimkisini daha çok beğenecek.
Evet arkadaşlar şu an
Her iddiaya gireceğim.
iddiaya giriyorum. Ben kazanacağım.
Göreceğiz bakalım, bakalım, bakalım.
5 dakikam kalmış. Onu da arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada annem sunumumuza da puan veriyor.
Fikir çalmak yok, fikir çalmak yok. Yemin ederim fikir çalmak yok.
Var, var, var.
Ya yok.
Hayır, ikimiz de ne yaparsak onu yapmak zorunda.
Ben, ya çık dur ya. Ya dedin ya.
Kim ne koyarsa o da aynısını koymak zorunda.
Arkadaşlar burada size de göstereyim.
Lan bu nasıl koymayı oluyor?
Şöyle şey. <laughs> Ve zaten öyle duracak.
Böyle.
Arkadaşlar bittiyse
Hayır, daha bitmedi, zamanımız var.
4 dakika var.
Zamanın bitmesi gerekiyor. Zaman kendi bitecek adı üstünde arkadaşlar. Zaman zamandır.
Aklına bir fikir geldi, onu da çalarsın.
Çalmak yok. Berrak kim ne yaparsa o da onu yapmak zorunda. Bu arada o ne yaparsa o kişi de onu yapmak.
Arkadaşlar şey suyu koyacağız ya. Şöyle bildiğin şunun üstüne koyarsam olmaz ki. Neyse arkadaşlar. O gösterdiğim şey su almamak için. Ben kendi tepsimi gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu bu ya benim tepsim bu. Hazır mıyız?
Hayır.
Ay o nerede? O nerede? Yemin ederim nerede Duru?
Ne nerede?
O gül şeyi. Ay dur ay, hadi.
Ya bir saniye.
Ya arkadaşlar yemin
Ya bir saniye.
nerede? Nerede? Tamam hadi ama ya. Arkadaşlar Duru.
Bilmiyorum. Ne bileyim önüme geldi, ben de kaldırdım, nereye kaldırdım.
Arkadaşlar yemin ederim hile var, onları alıyorsun.
Hayır.
<laughs> Ya dur ver.
Dur. Şuradaydı.
Ara bu.
Arkadaşlar her türlü buna bakın. Bir de bunun güzelliğine bakın. Siz de olsaydınız hangisini tercih ederdiniz? Bakın. Hangisi daha güzel yani yanına bir insan peçete koyar.
Evet hadi gel.
Peçete peçete. Sen attın mı? Atmamışsın ki. Na na nay nay. Na na nay nay. Ben kadın. Arkadaşlar.
Götürelim arkadaşlar hadi.
Hayır daha götürmüyoruz. Herkesin bitti mi?
Evet.
İptal diyorum. Hadi arkadaşlar. Ben bekleyeceğim, sizler de sesi duyun eminim ki.
Evet arkadaşlar annem geldi. Ben kazandım. Evet.
Dur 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 dur.
Hepiniz evet arkadaşlar.
Arkadaşlar beraber oldu çünkü annem.
Hayır ben oldum gel.
Hayır anne. Oh!
Yemin ederim ben oldum.
Annem arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar annem tatlarını kaydedemedi. Yani şey edemedi. İkisi de çünkü aynı malzemelerde ekmek aynı. Çikolata aynı. Süsler aynı. Sular da aynı. Sadece bardaklar farklıydı. Bu yüzden arkadaşlar ikimiz de kazandık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepsini çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.